Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir manyak suya Psychologic Rage videosuyla sizlerin karşısındayım. Gel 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 gel, biri gelsin benimle. Sasuke gel. Gidiyoruz şu markete. Çocuk artık o kadar bir odun kesmeye alışkın ki yol ortasındaki odunları da hallediyor.
<laughs>
Onları bir halledeceğim ben bu arada, onu söyleyeyim. Lan alsana beni alo. Et para et gel gel.
Koy içine.
Kayboldu ay para gitti.
Allah'ım lütfen av eti olsun. Peynir, sığır eti, köfte, kaymak mı? Anam. Sasuke gel. Bu Sasuke gel. Horozu satacağız seninle ikili. Aynı anda.
Hadi satalım hemen.
1 3.
1, 2.
Aslansın lan sen. Aferin.
Oy.
Yetiştirebiliyorsun bu arada. Bak hemen gel şunu da iki kat çarpanmış gibi bu eti de satalım gel. 1, 2, 3.
Dikkat çarpan.
Almasın Barış abi ya.
<laughs>
Bak yanlış sayıyor gel gidelim gel.
Sen say, sen say gel.
1, 2, 3.
Oh. Aptal, 3'ü sen dediğin için bir salise bana izin ver istersen ha.
Bir daha yapalım. Gel gel. 1, 2, 3.
Ya aptal.
Hadi gidelim abi.
Bir, iki.
Sasuke demenle zaten mouse click'i aynı anda basılıyor.
<laughs>
Gel gel.
Gel gel.
Gel gel.
Aa, vallahi sinirlerim bozuyor benim bu çocuk.
<laughs>
Aynı anda söylüyor kardeş. Gel hava gidelim gel. Sür şeyin arkasına sür.
Oğlum önemli değil ki.
Sasuke bak in.
Üstten ala ala aşağı ineceğiz.
Haritaya bakıyordum.
İn bir.
Haritaya bakıyordum.
Sağ taraf ne biliyor musun?
Ne?
Bak şuradaki gördüğüm bina. Daha demin olduğumuz yer. Gerizekalı.
<laughs>
Söylesene abi ya.
Çocuk ağaç kesmekten başka beyni kalmamış.
Ha burası mı?
Burası değil salak, etleri almaya geldim bir saniye.
Ben odun kesmeye gidiyorum. Sıkıldım abi gel.
Oyulmuyor ya.
<laughs> Aptal dur, ayılar spawn oldu mu ona bakacak. Mala bak ya.
Biraz yamuk olmuş çünkü ondan.
Bu hal aha ayı.
Aha.
Oyun yamuk.
İki ben sıktım, iki tane sen sık ölsün.
Lan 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 vuracak beni. Dur dur vuruyorum. Hı.
Altı mermi harcadığın için teşekkür ediyorum. Bir ayı daha var. Getiriyorum.
Şimdi olması lazım.
Getir getir.
Buraya bir tane daha koymak zor Emir ya.
Ne yapayım?
Tamam. Lan.
Dur.
Aa bir tane daha geliyor.
Bu arabanın yanına getir de kes.
Bunu ben vururum abi. Ben vururum bunu.
Buraya doğru getir de kes.
Tamam.
Topu tuttum.
Gel. Gel gel gel.
Çocuk makro falan mı kullanıyor sol kliğinde? Normalde buralarda ayılar var.
Ne yapayım? <laughs> Tamam abi.
Oyunda anında kiki basarım sana ha.
Öf şaka yapıyorum abi.
Bir ses geldi ama o neydi o ses?
Ben C'yi öldürmeye çalışıyorum. 6. mermide öldü. Bug'a mı giriyor bu anlamıyorum ama.
Abi 3 tane ayı çıktı. Fazla çıkmadı niçin? Sasuke bakıyor musun etrafına yoksa sadece ben mi bakıyorum?
Yo, bakıyorum bakıyorum.
<laughs>
Abi şimdi bizim mantığımızı kullanmamız lazım. Acaba tavukları gidip tekrardan satmamız yok mu? Aynı mantıkla.
Bence onu deneyelim ya. Ama biraz teker teker yapıp eli ısıtalım.
Denesek güzel olur abi bence.
Geldik. Bizim bunlara yem almadık bu arada biliyorsun değil mi? Ölecekler bunlar.
Gelin mi?
Dur ben gideyim yem alayım.
Dur dur şunları gidip önce bir satalım ondan sonra.
Lan Emir abi.
Şu avetlerini bırakayım mı?
Neredesiniz?
Kaç tane götüreceğiz?
Hadi gel gidelim gel.
Kalsın ya burada avetleri. Al bunu da ben koyuyorum, sen al.
Tamam.
Al bunları.
Lan.
Allah'ım bak o tahta düzeni bozulmasın ya. Bozdun değil mi?
<laughs> Abi çok da çok da kusursuz yapmıştım bu arada.
<laughs> Dur dur dur. Dur dur dur, hallettim.
Ne yapayım şap şapalak?
Halledemezsin.
Ne Sasuke?
Halledemezsin. Halledemezsin onu.
Şap şapalak.
Hı hı.
Bırak onu be elinden. Ya hep aynı hikaye, hep aynı terhane ya.
Böyle yamuk kalıyor.
Hepsini
Aa Şafak beni yoruyorsun. Abicim harbiden var ya. Zarar zarar.
çok triggerladı abi o açık olması tahtanın.
<laughs>
Ananı
<laughs> Hangisi de yazdırıyor abi.
GTA'sı.
ben de yaptım aynı hatayı.
<laughs> Ben baştan koymam var gibi abi.
Sasuke'yi almasak mı acaba? Almayalım.
Nereye? Nereye nereye?
Sen devam et. Devam et. İlerle ilerle sen.
Lan bir gel.
<laughs>
Arabayı koysak direkt içeri. Olmaz mı?
Üstteki tahtaları da satmasın.
Arabayı da satmamız.
Yo ebesinin ne bu?
Aynen abi bak.
Zordu gösteriyor oğlum zaten.
Ya gerçi burası market değil ki abi.
Kalasları gene satmak istemiyorum ya. Çekil. Bir dakika.
Çabuk. Kalas.
Bunlar hareket ediyor. Nasıl olacak ki bu mantık?
Bir dakika, onları satamıyoruz ki bu arada, bakayım.
Bir dene bakayım.
Yok, satılmıyor zaten.
Demek ki bizi kandırmışlar.
Öldürelim o zaman.
Uy, öldürüyoruz ki.
Lan ölsene.
Şafak gelip bir Emir'e baksana.
Ne oldu abi bana? Bir şey mi oldu?
Baksana Emir karakterine.
Ananı
Aa ben düştüm
Aa,
avradını.
oyundan.
Ben de düştüm.
ben de düştüm.
Marketten mi satacağız? Marketten satacağız. Mantıklı o zaman. Bak şöyle düşünelim.
Biz niye düştük oyundan?
<laughs>
Mantığını bozdunuz diye geri bağlanın. Ben de anlamadım niye öyle bir şey oldu. Oğlum bunlar yumurtluyor lan. Aa yumurtalar kırıldı. Tavuklar kaçıyor. Lan ne oluyor? Ne bu rahatlık piçler. Ben çok triggerlanıyorum ama ya. Bak az kaldı sizi vuracağım.
Barış abi istek atsana.
Bir dakika abim atacağım bekle. Abicim çok yumurta çıkartıyor bunlar, mantıksız.
Oldu mu oğlum? Emir abi gel, Emir abi gel çalışalım artık.
Horoz yok.
Neredesin?
Hadi.
Harbiden. Ya hayır hayır Emir gelsin gelsin 2 dakika.
Ne istiyorsun?
Market satış yapacağız.
Niye?
Atla Emir.
Sasuke de denesin abi.
Abicim Sasuke önceden satıyor.
<laughs>
Hayır. Arkadaşlar gelin. Bak en üstte 350 dolarlık bir tavuk var. Onun üzerine mouse'unuzu ayarlayın, tamam mı?
Bir dakika, nerede? 350 dolarlık bir tavuk var en üstte.
Sasuke sen ayarlama. Sen hızlı satıyorsun.
Abi
Gerek yok.
Ben göremiyorum ya. 250 olmasın o?
satın almayı mı?
Satta oğlum, satta satta.
Almayı mı? He.
Ha tamam.
Allah Allah. 3'e kadar sayıyorum. Basıyoruz,
3
Bir saniye abi.
tamam mı?
deyince değil mi abi?
Hangisini alacağız?
Evet.
Hangisini alacağız? Hangisini?
Sasuke.
Bak tavuk X7 var ya.
Sepete ekleme mi yapacağız abi?
Sata bas yukarıdan Sasuke. En yukarı.
<laughs>
Ödüm koptu.
Tamam.
Bir anda sattı zannettim.
Tamam. Hadi. 1, 2, 3.
Oldu.
Oy!
Oo.
Bütün sıkıntı sensin lan Sasuke.
Avradını.
<laughs>
Sensin.
Oo.
<laughs>
Alın beni abi, ben gideyim odun kesin.
Hayır. Hayır hayır hayır, dur bekle bekle kalsın. Bekle. Bak daha büyük kumar oynamaya var mısınız?
Hayır alın. Lan vallahi gideceğim, alın beni.
Abi bütün parayı bas. Bütün parayı bas.
Horoz alsak aynı fiyata satmıyor muyuz? Ben bir deniyorum.
<laughs>
Sata gel, sata gel, sata gel, sata
Çek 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 çek.
Daha siz.
gel. İnşallah horoz 250 lira.
Nerede?
Neyi satıyoruz abi?
Yoksa götümüze girdi.
Tavuğu mu?
Horoz, horoz, horoz bekle geliyor.
Bende yok şu an. Ha.
Horoz kal şunun
Geldi.
Horoz kaç para?
içinde.
Kaça aldın, kaça satılıyor?
100 dolar, 100 dolar, 100 dolar.
100 dolar mı?
Kaça aldın?
Ama gene götümüze girdi.
Aa 150 dolar zarardayız.
Tamam. Hemen 50 dolar kâra nasıl geçiyoruz? Oynat bakalım.
Aa
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Altta. Gel gel.
Bir. Say abi.
Dur dur dur. 1, 2, 3.
Ah basamadım ben. Ben basamadım.
90 dolar bir zarar. Aman 40 dolar sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen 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 hemen.
250'ye mi almışsın abi sen?
Evet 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 evet.
Tamam.
Lan alın beni alın gideceğim gideceğim.
Abi.
500 dolarlık, 500 dolarlık. 500 dolarlık bir kumar oynuyoruz arkadaşlar.
Alsanıza.
Abi bas. Bas vallahi.
Dur tavukları buraya taşımak lazım ama.
Oha.
Dur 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 dur.
Sasuke hop zıp zıp zıp.
Aha uyudu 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 uyudu.
Para.
La kapı. Aa iyi ki de Sasuke'yi içeride vurduk.
Go go.
Lan alsanıza.
Kapı kapanmıyor. Gel.
<laughs>
Arkadaşlar büyük bir kumarın içindeyiz şu an.
<clears throat> Abi.
Abi.
Yaptık yaptık 1500 dolar bak 2500 dolarımız olacak 2610. Tamam mı? Hazır mısınız?
3 deyince abi.
Tamam. 1 2 3.
Bir.
Oldu.
1000 dolar kar.
<laughs>
Vallahi oldu.
1000 dolar kar.
Oldu.
Ben de yap.
Yok bu yapmamız gene uyuyorken hazır.
Hayır hayır beni al ben gidiyorum vallahi
Bas bas. Bas bas bas.
Üçlü
gidiyorum.
Hayır hayır hayır.
basamadık abi orada az önce.
<laughs> Hayır ama
Lan bir alsanıza.
Üçlü oldu, oldu Emir.
sıkıntı yok.
Gözükmedi, oldu.
Oldu mu?
Oldu
Lan
Hayır hayır üçlü olmadı.
oldu.
şapşafalak.
Üçlü olmadı.
Şapşafalak.
Abi 533 532 doların 532 dolarımız vardı.
İkili oldu. İkili oldu. İkili oldu.
Onun üst abi yanda ikili gözüktü ama
İkili oldu. 1000 dolar, 1000 dolarımız vardı. İki oldu.
Ama hayır oğlum üçlü olmadı. İki oldu.
Olmadı.
ha.
İkili oldu.
Ben bastım mesela. Ben bastım. Barış abi bastı. Gene mi basamadın lan Şevak?
Yo ben bastım oğlum, ben eminim.
Ben de bastım.
Ama ben gördüm 532'yi.
Eminim.
532 oldu 2000.
Oğlum ben de eminim.
İçeride sakın Sasuke kalkayım deme, kapı kapanır. Birisi içeri durabilir mi? Sasuke salağına güvenmiyorum.
Yok gitmeyeceğim gitmeyeceğim vallahi gitmeyeceğim.
<laughs> Dedi ya kesin gidecek.
O kadınla konuşuyorum ben. Bir alın alın.
O mermiyi salak gibi öyle sıkan kim?
Abi ben de zaten artık zengin olduk ya, Sasuke hak ediyor.
<laughs>
Alsana lan.
3-5 konuşma lan.
Ben bittim ben bir ayağa kalkayım. <laughs>
Sen bir ayağa kalk.
Arkadaşlar çok hızlı bir şey yapmamız lazım.
<laughs>
Tavuk dışarıya çıkmadan önce.
Emir sen içeride kalsana.
Tamam.
Kal içeride.
Ya beni al.
Gel gel gel, sata gel, sata gel, sata gel, sata gel.
Kaldı mı?
Bak 1
Alsanıza.
Bak tamam bir dakika.
1 dur 1 2 3 go.
3.
Ay yaptık. 1000 dolar.
Bastım.
Gene bin diyor.
Yani bir kişi daha satamadı ama 500 500 kar yaptık.
Gene bin diyor.
Tamam hadi yeterli.
Ben bastım %100 eminim.
Oğlum ben de %100
Bir daha yap.
İstemezsem
Yok mu son bir
eminim lan Şevak.
O
yapamıyorduk bu arada.
defa daha yapmamız?
zaman Barış abi ama. Abi bütün parayı bas ya. Vallahi bak geldik kâra girdik.
Ama yok yok, tavukları halledemiyoruz. Tavukları halledemiyoruz.
Ah.
Tavuklar dışarı kaçıyor. Boş ver boş ver sal.
Şu an ne kadar kârdayız abi biz?
Şu an 1500 dolar mı? 2000 dolar mı ne kardayız?
Nice abi. Kısa günün kârı.
Ya sıkım yok be Allah'ın malı.
<laughs> Atla Emir atla.
Hı.
Aynı anda bine basmanız yok mu?
Lan sıksana.
<laughs>
Gel bir, gel bir.
<laughs>
Oha.
Gel bir Sasuke gel. Sasuke gel. Üçümüz birden.
Abi
Aynı anda basacağız tamam mı dördümüze? 1
neye?
Neye basacağız?
E'ye E'ye E'ye.
Dur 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 dur.
1 2 3.
Ha bir daha. Bir daha. 1, 2, 3.
Olmuyor.
<laughs> Atamadım.
Hayır hayır.
Sasuke 2'de basıyor ya, ben ona deliriyorum işte.
<laughs>
Lan yem almamız lazım. Yem almamız lazım.
Klavyem kötü o yüzden.
Dur, dur, dur.
Klavye göndersene bana Şafak abi. <laughs>
Seni klavye çekilişe verdik oğlum.
Ya geç geç.
Sen hasta mısın lan?
4 tane yem artık gemliği halledeceğiz. Abicim Sasuke.
Sasuke nereye götürüyor?
Sasuke.
Oldu, geliyorum geliyorum sen.
Kickliyorum ya ben bu çocuğu oyundan.
Yo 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 tamam tamam.
Şu an şunu tam koymadım. Baksana.
Emir önden gelsene. Emir önden atlasana.
Neyi tam koyamadın lan?
İnip baksana bir bakta gözüküyor ben.
Yo, bende sıkıntı yok.
Ha Ceylan dur dur dur. Lan dur lan.
Vurma vurma. Alabileceğimiz yer yok şimdi. Uğraştırma bizi. Koş oradan base'e.
Ben alırım.
3 eti de öyle taşıyamazsın. Bizi zarara sokuyorsun. Çocuk beni zarara sokuyor.
Tamam geliyorum. Aa bak bir tane daha vardı lan gelsenize.
<laughs>
Vurayım mı abi?
Oo.
He vurmayayım ya.
Aa bunun ne işi var lan burada?
Bunu aldım artık ya. Gelin. Uyuyacağız Sasuke, hadi gel. Gelin gelin gelin.
Arabada almamız lazım.
Arabada almamız lazım. Öncelikle şu yemliği bitirmemiz lazım. Bak şu yemlik çok önemli. Bu yem olayından
Geliyorum.
Yatmıyor muyuz?
Ne lazım ona şimdi?
kurtulmamız lazım.
Ne koymamız gerekiyor?
Alabiliriz galiba artık paramız yetiyor şu anki para.
Metal.
50 tane çimento, 125 tane metal. Onu bitirelim. Gelin. Uyuyun. Nerede bu Sasuke? Hadi Sasuke.
Geldim geldim.
500 girdik, 1610 çıktık diyenler var. Doğru mu?
1610 çıkmadık ki.
Aman 2500 çıktık diyenler var. 600'e başladık diyor Buray.
En başta kaç paramız vardı? Şu an 2500 paramız var bizim.
Go go uyu uyu.
Ne yapıyorsun Sasuke?
Abi düzeltmeye çalışıyorum da olmuyor.
Tamam sen getir biz düzeltiriz onu. Ben de bakteriyle Sasuke binde bug'a girdi araba.
Evet baga soktu arabayı.
Oha bir saniye size bir şey göstereceğim.
Tavuğu mu diyorsun?
Yo yo bak bak bak. Çok hızlı gitmiyor mu?
O kadar istedim ki ya ben de onu yapmayı.
<laughs>
Hala. <laughs>
<laughs> Hala eğilip gidiyor ya.
Gel lan Emir abi gel sütünü gel.
Vallahi.
Hı.
Gel benim.
Sonra?
<laughs>
Harbiden aracı baga soktu Sasuke.
Ben sokmadım.
Zaten bir tane aracımız var.
Ya Sasuke gerçekten beni çok görüyorsun ve komik değil ha bu.
Vallahi ben sokmadım bak. Yemin ederim ben yapmadım abi.
Arabayı ellemesin hiçbir şey olmayacak be Sasuke.
Abi ben de
Abi şunun
Oo.
baktaydı.
altına tahta koyalım, alt teker çeksin ya.
Zor ya öyle.
Dur dur hallettik hallettik.
Hayır onun yerine bir tane çit kıralım. Olmuyor mu öyle?
Ya bütün sistem bozuluyor, bütün sistem bozuluyor.
Çit kırımı muhabbeti mi?
Mal.
Harbi mi diyorsun abi?
Durun durun.
O zaman yapacak bir şey yok abi.
Durun halledeceğim durun. Dur dur. Emir sen de getir biraz tahta. Şu alt tekerine koyalım.
Ben kullanayım mı abi?
Hayır be, hayır be.
Yok kardeşim.
Nerede bu? Nerede bu salak?
<laughs>
Allah Allah. Kırmaya
Odun kır lan. Mala bak.
tamam, tamam, gidiyorum.
Vallahi sıkacağım kafasına, bütün oyun yerde yatsın ya. Mal değil de bu mala vallahi iyice bugün.
Vallahi ben ne yapayım abi?
Abicim araç duruyor da koydun aracın.
Barış abi dur bakayım be abi.
Ben de baktaydı abi ses yapıyordu.
Durun bir kaldırmayın.
Koydum koydum koydum.
Allah belanı salak. <laughs>
Abicim onu niye buraya sokuyorsunuz?
Yani Abi oğlum geri çekecek Emir altıma bir koydu, araba ters döndüm.
E sen niye onları tamam diğer tarafa biriktirir sattılar. Gene aynı mantık.
Hadi bir tane daha kaldı.
Dur. Tahta getir. Lan sıkıştım.
Sasuke beni yoruyor ya.
Oğlum kesiyor.
Oh, oh rahatladım.
Of.
Olmaz abi, inanılmaz ya.
Hayır. Benim sinirlerim bozuluyor bugün bu oyunda.
<laughs>
Niye böyle oldu ya? Şimdi hadi hadi şeye gidelim. Tek başına kes lan 2 dakika odunları. Yanına şaklaban arıyor ya.
<laughs> Öyle deme abi, yoruluyor ya basarken.
Buradan vurabilir miyim Sasuke acaba? Bullet drop var mı?
Ne vuruyorsun lan beni, burada çalışıyoruz.
Ay dur binemedim. Aha Aha.
Vallahi sen.
Drive'a yatalım abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yatın lan işte, nasıl fake atmama. Ağlayın lan zayıf oyuncular.
Markete bakabilir miyiz? Abi av eti yap da bir defada bir satalım alalım 50.000 dolar gidelim.
Ana avradını harbi mi diyorsun abi?
Harbiden ya.
O kumarı oynarım, o kumarı oynarım. Domuz. Aa domuz diyor. Aha. Tamam.
Domuz.
De işte gün bugündür.
Hangi nerede domuz?
Go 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 go. Domuz almaya gidiyoruz. Yürüyün.
Ay şey var Ceylan, gelin gelin.
Aynen Sasuke. Üçümüz Ceylan için şu an geliyoruz yana.
Gün domuz günüdür arkadaşlar.
Allah'ım sen bize dört kapılı bir araba.
<laughs>
Yani tövbe aşağı ama hemen duanı ufak da olsa gerçekleştireceğim. Bir saniye.
Domuz alacaktık.
Oğlum harbi mi diyorsun abi? 1000 dolar abi, 1000 dolar. Kaç dolar?
Hayır hayır. Şimdi bu iki tane alıyor UTV. Bizim altımızdaki UTV değil mi?
Evet.
Pick-up 3 tane alıyor. Çok pahalı.
Abi domuzlara yatırım yapmayacağız mı şimdi? Direkt araba almasaydık.
Evet.
Sağ sağ abi gel gidelim, boş ver.
Ama iki tane alacağız. Diğerleri nasıl alacağız?
Başka bir güne
Tamam. Römork yok muydu? Römorka koyabiliyor muyuz?
koyarız.
Koyulmuyordu. En son düşüyorlardı da. Öyle hatırlıyorum.
Alırken işlemiyor ama ya.
1.6'da zarar mı ediyoruz?
2x de oluyor diyorlar abi.
2x gelsin bir de bana girsin.
Şimdi
<laughs>
Lan Ceylan sal lan beni.
1.6 abi biz 1'e alıyoruz, 0.6 karımız oluyor abi. Ama 2x gelmesi zaten yani.
Gel seni vurayım, hak ettin. Gel gel. Gel lan buraya.
Benim daha güzel bir düşüncem var.
Ya olay burada abi 1000 dolar falan kâra girmek işte.
Emir. Benim daha güzel bir düşüncem var.
Ölsene lan.
Ne abi?
Kumara mı giriyoruz abi?
Buraya da mı ahır kuruyoruz yoksa?
Bak.
Hemen kuruyorum abi.
<laughs> Seri üretim.
Nerede çitler? Çitler nerede hemen? O muydu abi senin aklından geçen?
Evet.
Harbi mi diyorsun ha? Oy bak okumuşum abi.
Evet. Niye benim çit niye havaya bakıyor? Niye yapamıyorum etrafıma çit? Oyun buraya çit yapmamızı engelliyor.
Havada.
Tamam.
O zaman odun koyarız abi. Bizde şey bitmez.
Aynen aynen aynen. Ballara bak. Oyun bize bir
Kesile mi şurada?
<laughs> Hayırdır kardeşim?
yamuk yapmaya çalıştı da dur. Ama odunların çok fazla olması lazım.
Yok affetmeyiz.
Üst üste çok güzel kurmamız lazım.
Yaparız abi, sen rahat ol.
Sasuke gel lan markete.
Aynen kardeşim benim.
<laughs>
Gelmeyeceğim ben.
Odun keseceksin lan. O yüzden.
Orada mı?
Dur geliyorum.
Aynen.
<laughs> Dur geliyor.
<laughs>
Makineyi kapatmadım dur.
<laughs> Emir sen içeri şekil vermeye başlasana.
Makine.
Üst üste 3 tur.
Tamam.
Et de getireyim abi elimde. Dur bir tane getireyim.
Gerek yok ya.
<laughs> Getir kardeşim, işinde kalmasın.
Emir galiba bir 3 kat yapman gerekiyor. Emir çok geniş alanda alıyorsun.
3.
Mal mısın evladım?
Nereden alayım abi?
Mala bak. Çocuk da mal.
Abi yani en başından başlıyorum işte.
<laughs> Emir. Beni yoruyor.
Full kapatacağım. Ya sen rahat ol abi, bak bekle.
Emir. Emir. Emir.
Efendim abi.
Bak burada satış yeri kardeşim.
Niye efendim abi?
Anladın mı? Burada bir tane kare aç.
Geldim.
Fazla kestik zaten. Burada bir tane kare aç.
He.
Havuz misali içine atalım.
Bana bak abi.
Yok mu peki abi?
Ne var?
Aa, gerçi odunlar satılmıyor değil mi?
Neredesiniz lan?
Market.
Marketteyim ben de.
Ben buraya abi 4 tane kare açıyorum o zaman böyle.
Mal.
Bayağı markettesin lan Sasuke.
M'ye bassana mal.
Ben ahır kuruyor sandım abi buraya bir an.
Ahır he.
Yetmez mi bu kadar ya?
Abi domuzlarını öldürüp etlerini satacaksınız diyen var. Aslında oran orantıya vurduğunda domuz kaç ne kadar para Emir?
Domuz ne kadar abi? Ne kadar çabuk?
Bakabilir mi birisi içeriden?
Fiyatını söyle kardeşim. Oy!
<laughs> Salak.
Oy.
Oy!
Ne kadar domuz?
<laughs> 300 dolarmış abi.
1.6 ise domuz eti ne kadara satılıyor?
15 değil miydi?
35 dolardır o. 1.6 olsa 56 parça çıkarsa. Şimdi alıyorum.
Dişi domuz niye var abi? Çiftleşiyorlar mı?
Emir 20 tane aldım. Go.
Oha, ne yapıyorsun? Oha
20
Büyük kumar.
oha.
domuz mu abi?
O gökten tavuk yağıyor
Oha.
Oha!
şu bak. <laughs>
Tavuklar meze oldu.
Kardeşim bak büyük kumar oynuyor. Ama gerçi bir zarar etmiyoruz ki. En kötü 1000 dolar oluyor. Zarar.
Kaç dolar aldık şu an?
Aynı paraya geri satabiliyoruz. O zaten sistemin bug'ı.
Ya 1000 dolar kârdır abi, sıkıntı yok. Fazladan UTV olarak bize geri dönüyor.
Abi domuzu tam satacakken vurup eti de satsanız diyor. Ebenin.
<laughs> Aynen kardeşim.
Oldu, bir de onu yaparken tavuk yumurtalarını satalım abi.
Amuda kalkalım bir de.
<laughs>
<laughs> İşte.
Bak abi kalkar.
Hadi hadi gel gel gel.
Lan bunlar üst üste binerek abi kaçıyor, ben diyeyim sana.
Sat. Yok yok gel 50 tane.
Ay anam ya.
Gel.
Ay.
Hazır mısınız?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi.
Evet.
Ben de bir kendime geldim.
Hadi.
3000 dolar.
1 2 3. Aa, benizin olmadı. Beni büzdünüz.
Aga.
Bir daha bir daha vurun, pes etmek yok.
Olmadı.
Bu sefer ne yapıyorum biliyor musun? Bak.
Hepsi mi?
Şimdi zararda mı?
Zararda değiliz ki.
Benim
En kötü aynı oluyor Emir.
Ha okey, tamam o zaman.
Galiba. 31 tane mi alıyordun abi?
Ben baya.
<laughs> Gökten ya.
<laughs> Bas bas bas.
Oha, ne yaptın abi sen?
Buraya getir.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun?
Buraya bırak. Buraya.
Ne
<laughs> Daha gidiyor, daha gidiyor.
Oyun kastı lan, 3 FPS'e düştüm.
<laughs> Kapıyor kapıyor.
<laughs>
<laughs> Vurdum.
Dur dur.
Sağ sol yapma abi.
<laughs> Şuraya kapının önüne bırak, ben alırım.
Kar yağıyor. Ha tamam okey. Ben bırakamıyorum ki.
Şuraya sağ klik önüme at. <laughs>
<laughs> Hala düşüyor.
Gözüm ağrıdı abi, ne yaptın ya?
<laughs> Kaç dolarlık var burada?
<laughs> 2000.
2500 ananı. Oğlum niye böyle kastı bu boyut? <laughs>
<laughs>
Bak bu uğraşıyorum.
Ben şu
Hiç hoş değil abi.
Oldu FPS fena fena.
arkadan kaçan var mı?
Ay, abi bir şey diyeyim mi? <laughs> Oğlum Şafak arkana bakma.
Oğlum şafak takıla takıla gidiyor.
<laughs>
Şafak takıla takıla gidiyor. Arkadaşlar 2 saniye bir göz yorgunluğu, sıkıntı yok. Bu tavuklar birbirinin üzerine çıkıp
Bir FPS oynamaya çalışıyor abi.
bir de benden kendinizi görseniz.
<laughs> Barış abinin oraya gitme, oraya gitme.
Uçuyorsunuz uçuyorsunuz. <laughs>
Ben geri geri yürüyorum bakmamak şuraya.
Arabanın içine de var birkaç tane.
Aa vallahi geri geri yürünce oluyor ha. Bak bak Şafak öne bakarken 40 FPS, şuraya gidiyorsun 3 FPS.
Hayır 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 hayır.
Arkana dönme.
Kaçan eden var mı?
Hazır mısınız?
Bir dakika kaçan eden.
Yok.
Ha, tamam. Abi bu tıklarken de kasmasın.
Bak burada yok yok.
<laughs> Oldu.
Oraya bakmayınca kasmıyor. Gel sata. Tam 50 tane tavuk.
Neymiş o ya?
Yapamazsam çok canım sıkılacak. Hazır mısınız? Sat yerinde misiniz?
Hazırız abi.
Tamam.
Abi.
Evet abi.
1.
Yapmayın abi yapmayın.
Bak.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika evet.
Sıfırdan abi sıfırdan. Dikkat dağınık da olmasın.
Tamam.
Abi sakin.
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3. Ay!
Oldu mu?
Bir kişi yaptı. Benle beraber bir kişi
Oy.
Güzel.
yaptı.
Ben yaptım abi.
5K. 20 tane aldım. Hemen şu 20 taneyi koyalım. Daha fazlasına gerek yok.
Abi. <laughs>
Hadi hadi son son.
Oha yalnız.
Abi senin gözünün önünde abi.
Son.
Barış abi bir şey değil mi?
<laughs>
Böyle böyle 50 bin dolar yapmadık mı?
Yaparım da o işsizlik bugün olmasın. Sen getir buraya bırak, ben atacağım içeriye.
<laughs> Tamam.
Ha.
Ahırı büyütmeye gideceğiz ya. Ahırı. Ahırı.
Ahre.
Ee?
Sasuke sen bir kaşındın galiba.
Yo yo yo.
<laughs>
Bu 20 tanesini de yapalım da ya. Kısa günün kârı arkadaşlar. Üçlü yapsak. Demeyecek ki üçlü yapsak var ya.
Ekstra bir 2400 dolarım. Mal Şafak.
Oğlum mal. Bende de ben yaptım gözüküyor.
Yo ben yaptım gözüküyor bende.
Ben öğrendim ya.
Ya bende de ben gözüküyor.
Söyledikten böyle bir 0.12 salise değil de biraz daha bekliyorum. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi?
Okey.
Satılırken sat yapabiliyorsunuz aslında. Yani yetiştiriyorsunuz aslında satı. Anladın mı? Basmanız gerekecek ama hemen o sahneyi duyunca hadi. 1. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Hazırım.
1, 2, 3. Ha, bak bu sefer yaptık.
Ha.
Oha. Üf, üf, üf.
<laughs> Bir 20 tane daha abi hadi.
Abi. Bak 50 tane yaptın abi.
<laughs> Abi 7000 dolarla tavuk aldık. 7 kere 3'ten 21 bin dolar.
Yok yok yok. Daha sonra halimiz kötü olunca kötü ol. Bak şunları alayım ben kardeşim.
Son abi bak bütün paramızı tavuğa bastık abi son.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Yaptık yaptık 20 bin dolar abi iyi para bak.
Hayır.
Bak abi harbi diyorum 20 bin dolar yok yani bu devirde.
Hayır. Soğutucumuz eksikti. Soğutucu da aldım. Bayağı bir soğut. Hiç param yok ki alamıyordum.
<laughs>
Şurada bir tane daha aldım zevkine. Hatta bir tane daha alıyorum.
Aga be.
Bir tane daha alıyorum. Bak. <laughs> İşte ben tepsini ben gerçek hayatta da öyleyim. <laughs> Olacağım. Domuz erkek 2, domuz dişi 2 mi almam gerekiyor şu an? Öyle mi yani mantık?
Ne eksikse al abi. Her şey eksik. <laughs>
Ya eşit mi? Bir erkek 3 dişi mi?
Kamyon bile alırız abi artık.
Harem mi kuruyoruz?
Kamyon alsana.
Bir erkek 3 dişi. Harem
<laughs>
Aa mermi.
kuruyoruz sanki.
Bir erkek, üç dişi olmaz. İki dişi, bir erkek. İki dişi, bir erkek.
Müşavak çok keyiflendim, vurasım geldi seni.
O alamayız ki bunları, bekle.
Dursana be.
<laughs>
Bir bir alacağız. Önce şöyle yapıyoruz. Bir erkek bir dişi yapıyoruz, bırakıyoruz. Bir de üzerine utanmadan römork almam yok yok.
Vallahi bir keyiflendim.
Hayvanlar arabada taşıyabilirsin. Bakalım sizin bak karşıda büyük bir hayvan varsa. Evet tamam. Arabanın arkası boş mu?
Bence gidelim bir tane araba alalım. O arabayla buraya dönüp soğutucuları alalım.
Dur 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 dur. Ha, sistem yoktu, sistem yoktu.
Gel abi gel.
Dur dur dur. Onu bozma, onu bozma. Emir ne yapıyorsun sen, bizim geleceğimizi oynuyorsun.
Domuzu koyacaktım abi içine.
Hayır hayır hayır.
Lan.
Ben 6 tane soğutucu almıştım. Nerede diğerleri? Ha, Beyze.
Bir tanesi arşa çıktı abi de diğerini bilmiyorum.
Bunu birisi eline... Tamam. Ben elimdeyim. Sür. Sür Beyze, sür. Sür Beyze.
Düt düt.
Güzel. Güzel arkadaşlar. İyi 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 iyi.
Bir anda zorlanmadık abi. Bir daha canımız sıkarsa oyun gelsin 30 bin dolar.
Bir tane. Abi 50 tavuk yapar. Yap. Yap. Girmeyin koyayım aklıma ya. 2 dakikada herkes pislik oldu ha.
Yaptık bu arada onu.
Hayır hayır. Dur dur.
Çimento falan alsaydık keşke.
Yo rahat rahat.
Almadık onları.
Alacağız alacağız. Bunları bir koyun içeriye. Alın ikiniz de bunları. Domuzları götür, domuzları. Alo. Onu da al. Emir.
Lan.
Bulursun kardeşim, ağlama.
Bundan aşağı.
Bana eksik sayıyı söyleyeceksin, ben alıp geleceğim. Şimdi bir dakika. Kaç petal eksik?
Şafak bu kutuların.
Kaç petal eksik? Kaç petal eksik?
Bakayım. 125 eksi 14 kaç yapıyor?
Ya 125 tane alıyorum ben. Daha sonraki şeylere de lazım olacak.
Şafak bu dondurucuların içi boş
50.
Diğerinden de 50.
net.
Oğlum 150 tane aldım. Lan 200 tane aldım lan. Çimento torbası ne kadar ister?
<laughs> 50 tane istiyor abi.
50 tane mi istiyor? 50 kilo yani.
Evet.
Ben 100 aldım.
Eyvallah abi.
Bir de üstüne römork alayım mı? Büyük römork.
Araca paramız kalıyor mu abi?
Al abi.
Kalıyor kardeşim ya, ne aracı ya, sen de daha dur. Dün daha.
Al abi romork al abi güzel.
Römork alalım mı?
Ben severim.
Alalım. Aldık abicim. Para var.
Oğlum Şafak bu olan niye yeşil oldu lan?
Para var. Para var kardeşim.
O, bende hep
Para var.
Ne koydun?
Ananı avradını.
yeşil orası.
Oğlum römorku ben bununla nasıl taşıyacağım?
Ben de şimdi yeşil oldu. Hay Allah belasını.
Aha götüme girdi.
Dur bakayım düzelecek.
Yani girdi.
Ha benim mi vuracaksın?
Güzel girdi ha. Bak.
Lan niye ölmüyor?
Kafama sıkıyorsun.
Takdir ettim girişini. Her yiğidin bir girişi vardır.
Evet.
Bir römorkun da girişi güzelmiş.
Kafana sıkmamam mı lazım? Lan mal.
Düt düt.
<laughs> Gel vs gel lan. He?
Dur.
Düt düt. Ananı ne yapıyorsun sen burada?
Ölümsüzüm ben.
Vallahi Sasuke sen sıkıntılı bir çocuksun ya.
<laughs> Nerede Sasuke?
Oğlum bütün sol yolu temizlemiş temizlemiş. Yok böyle. Bu ne lan?
<laughs>
Bunları da alayım bari base'e götüreyim. Hadi sana bir krallık yapıyorum lan Sasuke.
Bu adamsın abi adam. Bu Emir abinin işi de işte gelmiyor salak.
<laughs>
<laughs> Bana niye sıkıyor mal?
He. Kardeşim dur.
Aa sen misin abi?
Oo tamam tamam remote varsa abi ben de varım bekle.
Oğlum bu römork o zaman araç almamıza gerek kalmıyor ki römorkla böyle yapıyorsak. Eski römork böyle değildi hatırlıyorsan. Hep bir şeyle çıkıyordu ediyordu. Hayvanları taşıyabiliyor muyuz aynı şekilde onu merak ettim
Aynen bir tık.
Sasuke nerede?
ben. Sasuke yolun
Ha.
Ya sal beni, gelme ya.
başına kardeşim, git bulursun.
Ya sıkma sıkma. Abi söyle salsın söyle.
Silehe. O.
Yat lan aşağı zayıf oyuncu.
<laughs>
Ne?
Alırsanız
Emir atla.
Başkası.
malsın bu arada.
Mal mı ne sen Barış abi?
Lan ne oldu?
Ne oldu?
Ya senin Allah belanı vermesin Şafak ya.
Ne oldu abi?
Ya niye römorkun arkasına atlamak gibi bir olaydan geçiyorsun kardeşim sen?
<laughs>
Gördün değil mi kötürümü?
Gördüm abi.
Ne bileyim ben bug'a girdiğini bilmiyordum ki öyle.
Atla dışarıya Emir. Emir dışarıya atla. Onu bırak.
Hangi tuşla?
Sol klik.
Dur abi 200 IQ. Bak bak IQ izledin mi abi bak şimdi. Hop bak bak görüyor musun abi? Dur. Heh. Tamam bu kadar abi bak 200 IQ.
Bak gene atlayacakmış gibi duruyor var ya. Hepsini teker teker sana toplattırırım.
<laughs>
Teker teker.
Koşturarak daha hızlı gidiyor bak.
Gördün değil mi çarptı. Allah beni yaksın, gördün değil mi?
Gördüm abi.
Senin ben
Abi uyuyalım mı?
arabanın altına sıkıştı bir de.
Yat lan aşağı. Yat. Nup. Şaka şaka tamam.
<laughs>
Oynuyorsun ha Emir abi.
Abi merdiven yapıp uzaya çıkmanız yok mu?
Uyuyacağız mı? O var bu arada, o benim <laughs> hedefim bu oyunda.
Aa çok mantıklı. Yaptık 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 onu.
Yok mu abi şey yapman sonra da başı astronot olduk.
Lan deme öyle, adam harbiden astronot oldu a**ayım.
Baksana.
O hani şey olarak diyorum abi ben hani astronot olalım diye diyorum abi.
Bir dakika. Hop.
Yani gerçek hayatta olamayacağız abi. Bari oyunda olalım yani ne var yani.
Tamam. Yaptık bu arada, yemliği yaptık.
Allah.
Dolduruyorum yemliği. Her yer full artık. Oh be. 200 dolar gidiyor, sıkıntı yok. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Bu süper oldu bu. Artık şu yem derdinden kurtulduk. Domuzlar da yemliği var. Tabii domuzlara suluk yapmamız lazım. Bir de hepsini suluk yapmamız lazım daha doğrusu. Emir sana bunları buraya yaklaştırdım. Gelmiyor bu. Niye gelmiyor lan?
Hiç sıkıntı yok abi.
Sıkıştı şuraya. Bekle. Aa, bunu yapıyoruz. Bir daha basıyoruz ondan sonra. Bir dakika. Bakayım doldu mu bunlar?
Ona bir de parayla yem koyuyorsun abi ben öyle hatırlıyorum.
Aynen aynen aynen. 10 10 21 10 10 21. Şimdi gençler bizim şeyi yapmamız lazım. Suluk. Bunu da nereye koyalım? Yan yana koyalım ya bunu da, bekle.
Güzel bir yere koy abi.
Şuraya böyle koysam mı diye düşündüm.
Bak tam tam buraya koydun abi. Bak tam olduğum yere bak. Hop.
Ne diyorsun buna?
Oo, olmaz abi orası. Bak gel abi buraya koy. Geniş bir alan var.
Hayır ama bak bunun şeyi var.
Hmm.
Bak görüyor musun? Sol klik at göreceksin. Ama oraya da koyabilirim tabii. Yetişir mi? Yetişiyor.
Ben boş kaldı diye dedim alan.
Neresi boş kaldı onu söyle.
Tam buraya bak. Buraya.
Abi burası giriş işte.
Ama gerçi neyse buraya koy abi tamam ya tamam.
Mal mısın sen?
Vallahi koy abi.
Ha şey yapayım.
Benzin lazım alo.
Ben bir heyecanlandım abi. Sen bir koy abi onu.
Şöyle yaptım o zaman. Bekle.
Ne istiyor abi onu tamamlamamız için?
Sadece 150 metal istiyor.
Aa.
50'si burada.
Ben ilk defa kestim tatlılar işe yarayacak diye sevinmiştim abi ya.
Bu çimento. Sen tahtalarla içeriye suluk yapman gerekecek şimdi.
Ha, sulu yaparız abi. Kaç tane? 1000 tane suluk yaparım abi ben. Burada çok tatlı var.
Buranın <laughs> suluğu yok çünkü bu çocukların.
<clears throat>
Gel sen buraya Şafak. Siz burayı organize edinsenize.
Geldim.
Bak kitapta
Sen de metal al abi.
Uyuyalım uyuyalım.
altta aynen uyuruz. Dur. Su çanağı var altta.
Ne?
Yoksa aynen su çanağını yapmamız lazım bizim. Şunu.
O büyük bir şey mi abi?
Hayır şu koydum bak buraya. Bak görün. Böyle bir şey.
Neredesin sen ya? Ben seni arıyorum.
Kalas istiyor sadece. İçerideyiz oğlum, hangarın içindeyim ben.
Ay gördüm.
Kalas istiyor sadece Emir.
Kalas, kalas dolu abi. Her yerde var.
Tamam gel. Bak şunu yapacaksın. Tamam yapın yani, etrafa bir yere ayarlayın. Bu değil bunu. Tamam kalsın bu.
Gayet güzel burada. Ay ben neden koy niye diye bir sor abi.
Tam ortaya dizayn yapın. Dizayn yapın buraya.
Ha,
Tamam.
Tamam.
Cinch design mi abi? <laughs>
<laughs>
Ama önce uyuyalım uyuyalım dediği doğru bu arada, uyuyalım.
Abi onu niye ortaya koydum biliyor musun abi?
Sasuke gel.
Geliyorum tamam.
Belki canları sıkılır. Sağdan soldan içmekten sıkılırlar, ortadan da içsinler diye. Onları düşündüğüm için.
Çok iyi düşürmüşsün lan.
Bu arada bunların da suyu bitmiş. Acele yapmamız lazım onu.
Hadi go go.
Yemin olur. Aa, var mı abi su deposu tarzı bir şey?
İşte o su yemini yapmamız lazım.
Ya yeter abi odunlar boşa gitme.
Sasuke yatıyor musun sen?
Geliyorum geliyorum odunla geliyorum.
Sasuke gel sen. Sasuke korkusu ne biliyorsunuz değil mi? Oyun kapanırsa odunlar giderse.
<laughs>
Kalsın şurada, bir şey olmaz şimdilik. Yattım.